Sayın seyirciler, iyi akşamlar. Ne oluyor'a başlıyoruz. Bana gönderdiğiniz mesajlarda hep dediniz ki hep aynı isimleri dinlemekten bıktık, artık yeni isimler dinlemek istiyoruz. Yeni adayları tanımak istiyoruz. Bu akşam sizlere yeni adayları, mecliste, meclise girebilecek, girmesi muhtemel ya da girmesini arzu ettiğiniz genç yeni isimleri tanıtacağım. Üstelik pırıl pırıllar, üstelik hepsi kadın. Bu akşam kadınları sözü, kadınlara sözü bıraktım Ne oluyor da. Partilerin kadın adaylarını tanıyacaksınız bu programda. Ee, nasıl bir Türkiye hayal ediyorlar? sekiz Haziran sabahı nasıl bir Türkiye'ye uyanmak istiyorlar? Neden siyasete giriyorlar? Siyasetten ne bekliyorlar? Birazdan sizlere anlatacaklar. Lütfen mesajlarınızla, yorumlarınızla onlara destek olun. Mesajlarınızı ve sorularınızı göndermeye başlayın. Kimlerle birlikteyiz bu akşam? Sizlere tanıtmak istiyorum. Selina Doğan bizimle birlikte, C H P İstanbul Milletvekili adayı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Filiz Kerestecioğlu bizimle birlikte, H D P İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayı. Aslında kendisini İstanbul Barosu seçimlerinden tanıyorsunuz. Hukukçu, avukat, Gezi e, Parkı'nda destek için oradaydı. K C K davalarını takip etti. Aktif bir sivil toplum örgütü temsilcisi de diyebiliriz. Ya sivil toplumun temsilcilerinden diyebiliriz. Artık H D P'den aday. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ee, Pakizen Yüzbaşıoğlu, Saadet Partisi İstanbul Milletvekili adayı bizimle birlikte. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz, katıldığınız için. Bir e, nasıl diyelim, zorlu bir mücadelenin içine giriyor. <laughs> Aslında en fazla tebriki de o belki hak ediyor.
Ha, teşekkür ederim.
Tabii ki hepsi takdir edilecek durumdalar. E, e, siyasete girip ellerini taşların altına koydukları için ama Saadet Yılmaz bağımsız bir milletvekili adayı. Böyle bir ortamda Türkiye'de bir aday bağımsız nasıl seçimlere girer, nasıl cesaret eder, ne ister birazdan kendisi anlatacak. Saadet Hanım, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için ve Doktor Rezan Neslihan Vural bizimle birlikte, M H P İstanbul birinci Bölge Milletvekili adayı.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. M H P'nin genç adaylarından, erkek partisi gibi görünen M H P'nin kadın yüzünü bize bu akşam anlatacak. Şimdi sorabilirsiniz neden AK Parti'den kimse yok diye. Olmasını çok arzu ettik, davet ettik, geliyordu ama yayınımıza iki saat kala iptal etti. Gelmekten vazgeçti. Keşke gelebilseydi. AK Parti'de neler yapmak istediğini bu kadın adayımızdan öğrenebilirdik. Bir başka sefere inşallah. Kısa bir reklam arası vereceğim. Reklamlardan sonra başlayacağız. H D P'ye saldırılar, adalet hukuk düzeni, yolsuzluk iddiaları, bundan sonraki Türkiye nasıl bir Türkiye olacak? Başkanlık sistemi, taban, gençlik, kadınlar, muhafazakar, dindar, laik, ateist, bu ülkeyi birleştiren bütün unsurlar. Nasıl bir Türkiye bekliyorlar? Farklı partilerden ve bağımsız bir milletvekilimiz, farklı partilerden milletvekili adayları ne oluyor da birazdan anlatacaklar. Bizden ayrılmayın lütfen, başlayacağız.